Merhabalar. Çocuğum çok hareketli. Masa başında oturmuyor. Masa başında oturma süresini nasıl arttırabilirim? Masa başında oturmayı sadece özel eğitim alan çocuklar değil, normal gelişimi yolunda olan çocuklar da sevmezler. Masa başında oturmak yerde oturmaya göre daha disiplinli çalışmayı getirdiği için masa başında oturmayı da çocuklarımızın öğrenmesi gerekir. Ama eğitim ve öğretim yaparken sadece masa başında değil, yerde de çocuklarımızla eğitim ve öğretim yapabiliriz. Şimdi masa başında oturma süresini arttırmak için aynı şekilde diğer videoda uyguladığımız çalışmayı burada da uygulayabiliriz. Yine aynı şekilde telefonunuzu çocuğunuzun oturma süresine göre 3 dakikaya veya 5 dakikaya kurun ve çocuğunuza bilgilendirme yapın. Saat çaldıktan sonra seni bırakacağım deyin. Aynı şekilde yine çocuğunuz dinlendikten sonra saat çalınca yine seni çalışmaya alacağım diye bilgilendirme yapın. Çocuğunuzla çalışacağınız masanın üstünün boş olmasına dikkat edin. Sağında ve solunda çocuğunuzun dikkatini çekebilecek herhangi bir şey olmasın. Çocuğunuzla çalışacağınız materyalleri çocuğunuzun göremeyeceği veya uzanamayacağı yere koyun. Materyallerinizi masanın altına veya yanınıza koyabileceğiniz sandalyenin üzerine koyabilirsiniz. Bu materyaller boya kalemleri, boyama kitapları, puzzle'lar, çocuğunuzun ilgisini çekebilecek oyuncaklar olabilir. Buradaki amacımız masa başında oturma süresini arttırmak, herhangi bir şey öğretmek değil. Çocuğunuzla o sınırlı süre içerisinde masa başında çalışırken çocuğunuzla eğlenceli vakit geçirmeye çalışın. Ve çalar saat çalana kadar çocuğunuza övgü dolu sözler söyleyin. Aferin, çok güzel oturuyorsun deyin. Onu öpün, ona sarılın ve sevin. Ve sözel olarak bol bol ödüllendirin. Ve saat çaldıktan sonra da hemen gitmesine izin verin. Çocuğunuzun sıkıldığını fark ettiğiniz anda materyal değişikliği yapın. İlgisini çekecek materyaller koyun ki çocuğunuz kalkmak istemesin. Çocuğunuz çalar saatin sesini duyduktan sonra hemen kalkmasına izin verin. İzin vererek güvenini kazanın ve çocuğunuz da saat çaldıktan sonra kalkacağını bilsin. Ve daha sonra yine saat çaldıktan sonra çocuğunuz geldiği zaman saat çalacağı zaman gideceğini bileceği için çocuğunuz kalkmak için daha az istekli olacaktır. Görüşmek üzere.